Hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, pazar simülasyonu, yani pazar simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şunu kaldırabiliyor muyum? Hı. Tamam. Şimdi e, tek oyunculu diyeceğim. Yeni oyun diyeceğim. Yeni diyeceğim. Onayla diyeceğim. Arkadaşlar şöyle, ben bu oyuna önceden başlamıştım. Ee, yani çok az bir şey. İlk bir, bir gün yapmıştım ama sizlerle birlikte sıfırdan başlamak istedim. O yüzden şimdi bir başlayalım. Ee, tamam diyorum. Şuradan sepete ekliyorum ilk önce limonu. Buradan satın aldım. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız, tamam kardeşim anladık. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Eğer arkadaşlar bu videoya sevilirse, severseniz tabi bunu belirtin yorumlarda. Devamı gelsin deyin arkadaşlar. Çünkü oyun videoları bende çok izlenmiyor. Ee, şimdi Minecraft videosu aç yapıyordum ben önceden. Ama çok izlenmedi. yetmiş altı, yüz görüntüleme falan. O yüzden ee, ne diyor? Tezgahındaki fiyat. He. Fiyat belirleyelim. Neyse. O yüzden ben de devam ettirmemeye karar verdim. Ama eğer arkadaşlar biraz daha geliştik o zamandan beri. Eğer e, arkadaşlar şey yaparsak yorumlarda yazın, beğenin, abone olun. Ben bunlara bakıyorum arkadaşlar. Bakmıyorum sanmayın. Ee, şöyle eğer bu videoya küçükten başlayalım. sekiz like'ın üstünde gelirse ve yorumlarda gelsin diye derseniz ben bu videonun devamlarını, ikinci günlerini, üçüncü günlerini yapacağım arkadaşlar. Eğer yapamazsak demek ki yürümüyor işler. Ben de e, o zaman videoyu çekmem arkadaşlar. Yani şöyle, boşuna video atmak istemiyorum. İzlenen videolar atmak istiyorum. Yani zaten müşteriler geliyor şu anda, beklememiz gerekiyor. O sırada anlatayım. Ee, eğer izlenmeyen bir video varsa ben o videoyu boşuna uğraşmama gerek yok. Ne kadar istiyormuş abimiz? bir kilogram. Hemen şuradan alalım kasemizi. Alıyorum. Bakıyorum. Ha, buraya bir kilogram ağırlığımızı koyalım. Bakalım şuraya. Birazcık boşaltalım.
Yok pardon, almamız lazım. İki tane alalım. Yani eşit gibi. Ver abi. Ver. Neymiş? sekiz nokta elli. Şimdi üç şuradan, beş şuradan, elli de şuradan. Hadi bay bay. Bakayım. Adam ala. Şş. Allah Allah. Evet. Ne kadar? elli kilogram. Yani beş yüz gram. Şimdi alıyoruz. Şuradan. Şöyle. Bakalım. Aynen. Al gülüm. Ver gülüm. Hoppa. dört yirmi beş. Hadi yallah. Evet arkadaşlar, ben o sırada söylemeye devam edeyim. Eğer izlenmeyen bir video varsa ben ona boşuna uğraşmak istemiyorum. Eğer izlenen video olursa mesela, e, karton videolarımız çok izlendi. Ondan sonra araba direksiyon seti video, videolarımız çok izlendi. Ben bunları devam ettiriyorum. Ettirmiyorum değil, kartondan videolar atıyorum. Kartondan yapım videoları. E, silahlar olsun, araba şeyleri olsun. beş yüz gram koymuşuz. Bir, bir kilo istiyor. Bakayım hafif. Bir tane alayım. Bakalım. Yani bakayım kabul edecek mi? Tamam. Eyvallah. Bakalım üç elli. Hop bay bay. Bakalım. Oğlum bu nasıl bir fizik la? Torbanın altına bakar mısınız? Dümdüz tahta gibi. Tövbeler. Sanki başka bir evrendeyiz. Fizik kanunları burada işlemiyor herhalde. Bir buçuk kilo. Evet alıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakalım. Bir de şuraya beş yüz ekleyelim. Tamam. on dört tanesi arkadaşlar şey bir buçuk kilogram ediyor. Ee, hesapladım ben bunu önceki videolardan. Siz de eğer bu oyunu oynuyorsanız baştan söyleyeyim. Ee, on tanesi arkadaşlar şöyle hesaplayın. Eğer on dört tanesi e, şey ederse bir buçuk kilo ederse dört tanesi beş yüz gram eder. bir kilo istiyor. O zaman bir kilosu da ne kadar eder? on tane eder. O yüzden bir kilo istiyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın iyi izleyin. bir kilo istiyordu. O yüzden şuradan beş yüz gramı çıkartıyorum. Bakın eşit. Hop hop. Al gülüm, ver gülüm. Hop.
bir, iki, üç. Şuradan da onu ekleyelim. Efendim buyurun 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 buyurun. Bir kilo. Aa, da tam söylüyordum, abla geldi. beş yüz gram. O zaman şuradan kasemi alayım. bir, iki, üç, dört. Hop. Şuradan çek. Ver abi. Hop. Buyur. Ne kadar? dört. Şuraya da yirmi beş. beş yüz ne alaka ya? Ne kadar? bir dolar elli sent. Ne kadar istiyor? beş yüz gram. üç, dört. Şöyle. Ben de buraya. Ha doğru la. beş yüz gram diyordu değil mi? Bakayım. Biz kaç tane koyduk buraya? Biz kaç tane koyduk? Vereyim bakayım. Havada kaldı. İki tane alacağım. Bakalım. Ha tamam aldım. Şöyle buyur abicim. Ver paramı. yirmi dört, beş daha yirmi beş hop ya. Abi o saçlar ne ya? Ortada bırakmışsın. Artist misin oğlum? Bir de sakal yapmışsın. Yürü. Efendim. bir dolar elli sent. Limonlarımız beş yüz gram. beş yüz gram. bir, iki, üç, dört. Hop bakıyorum. Okay, okay. Okay. Ok, ok. dört. Bir de yirmi beş sent. La bir tane limon kaldı. Üç tane de müşteri lazım. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir tane limon. O iki tane sipariş etmişiz ama. Dur bir tane eksi yap. Arkada şey almadık değil mi fazladan? Heh tamam. Limon koyalım yoksa müşteri gelmeyecek. Bas bas bas. Bak anında geliyor. Aç göz. Bir bekle daha yerleştireyim şunları. Bekleyeceksin, yapacak bir şey yok. Hepsini koymasa mıydık? Neyse koy. Yarına ne yapacağız onu bilmiyorum. Bunlar çürür. Neyse o kadar. Bu oyunda eğer sepetler öyle tahta gibiyse bu fizik de orada bu oyunda yoktur bence. Çürüme falan yoktur yani. Ama olabilir. beş yüz gram.
Eyvallah. Doğru değil diyor. O zaman bir bakalım. Bir dakika, hepsini bir koyacağım, sayarak gideceğim. bir, iki, üç, dört. Nasıl yanlış olabilir acaba? Sen ne kadar istiyordun? E tamam. Bir tane daha mı alacağım? Allah. Dört taneydi ama. Neyse. Herhalde gittikçe şey oluyor bunlara. Nankör oluyor. Bay bay. Deri ceketin güzelmiş. Kaça, kaça satarsın abi? Bin lira veririm. Tamam mı? Daha fazla yok. Üstüne beş tane de limon. Beleşten. Hiç bakmıyor bile. Beleş teklif ettik, ona da kabul etmedi. Evet, elli kilogram. Şöyle hemen kaç? beş tane mi artık? Kaç oldu? beş. Bakalım, kontrol edelim son kez. Aynen. Ver paramı. Ver paramı. Adamı hasta etme, yürü işine bak. Allah Allah. Evet, şu abla geleceğe benziyor. Evet, geldi. elli kilogram. Buyurun efendim. beş tane. bir, iki, üç, dört, iki, üç, beş olacak. Şöyle bir bakalım. Aynen, herhalde tamam. Birazcık hızlı oyna şey yapmaya başlıyorum. Yapmak istiyorum da. Tamam mı? Ne kadar istiyorsun? dokuz dolar. Şöyle. Görüşürüz. İyi günler. Evet, yeni ürünlerimiz açıldı arkadaşlar. Ve birinci günü bitirdim. Videomuzun da sonuna geldik. La, müşteri geldi. Anlamadım ama bir dakika, şunları da şey yapalım. iki kilogram diyor. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Limonlar bitmedi ya herhalde ondan. Bir dakika. O zaman beş yüz gram artık beş tane ise kaç olacak? iki kilo istiyor bize. O zaman yirmi tane vereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakıyorum. iki kilogram. Evet, tamam. Lan. Verir misin? Rica ediyorum. Ben oraya iki kilo koydum yalnız. Sen bana bir tane kilo şey dedin. Lan oğlum kazıklanıyoruz. Poşeti ver! Çıldırtma lan beni! Neyse, kazıklandık ama olsun. Tamam, ben de az veriyorum, hadi bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz. Hadi sekiz tane koyayım hadi. Hadi ne yapacağım? Ha, bir de ağırlık doğru değil diyor. Oğlum bak var ya siz. Günümüzün şartları maalesef.
Maalesef günümüzün şartları arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kazıklanmaya devam. Kazıklanmaya başlıyoruz. Bakalım bugün ne kadar çok kazı. Sen az önce gitmemiş miydin? Şerefsiz. Ben buna ne yapacağım şimdi? Bir kilo. Yapacak bir şey yok. Kazıklanacağız. Zorundayız abi. Kazıklanmak zorundayız bu şeyde. Bir buçuk kilo. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar siz satıcı da olsanız kazıklanıyorsunuz. Böyle bir şey ya. Yapacak bir şey yok yani. Maalesef artık böyle. yedi, iki, yedi yirmi beş işte para üstü. Para üstü eksik mi? Hey, ben yanlış görmüşüm ya. yetmiş beşmiş. Bakın günü bitir. Öğretici ödülü kazandınız tezgah. Limon ürünü. Oğlum bir dakika, ben bunu gün, heh, günü bitirmek için. Evet arkadaşlar, enter tuşuna basıyorum. Günlük rapor. Kazan pazarcı level artı bir level atlamışız. Pazarcı den pazar deneyimi ee, ondan işte. Mutlu müşteri tabii ki de biz yapıyoruz bu sporu ya. Artı on üç almışız. Yani hiç mutsuz müşteri yok. Gelir vesaire, tedarik giderleri, kiralama, fatura. Eh, maşallah bak abi. Böyle bir şey yok ya. Gelir on beş, tamam mı? on beş nokta yetmiş beş dolar ve bu kadar eksik gidiyor. üç virgül on beş dolar. Lar, arkadaşlar. Kar ediyoruz. Mükemmel bir şey. Neyse arkadaşlar. Evet. Videonun başında demiş olduğum gibi eğer dediğim gibi yaparsanız arkadaşlar bu videoların devamı gelecek bu videonun. Ee, bu video sadece deneme videosu. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.